Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımda Mehmet var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar onun kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Adı neydi? Mehmet Güler.
Mehmet
Arkadaşlar ben linke koyarım oraya, başlığa yazarım Mehmet'in YouTube kanalını.
Aynen.
Takip edersiniz siz onu da.
Kanka ne ara paraşüt açıldı?
Oho. 900 ping girdi. Ben de nerede olduğumu bilmiyorum şu anda.
Bir araba bulaydık be. Kanka bir helikopter çıkar belki bir yerden.
Yok
Aşağılara bak yine de.
yok kanka yok.
Bir çıkaralım bir bak yine de.
Kanka ben bakınıyorum.
Azat'ın kanalına da abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar büyük bir şey olur. Arkadaşlar birisi birisini baydı, o da ondan sonra onun bayıttığını takım arkadaşı onu baydı. Görmüşsünüz şurada. Kanka 900 metre kaldı, ben hemen yürüyeceğim.
Kanka da. Gençler. Siz PUBG'nin kralını daha görmemişsiniz.
Kanka bir win alıyor muyuz bugün? Kanka bir dur.
Bin alıyoruz oğlum. Ne? Arkadaşlar.
Oha bana çok ping girdi abi, oynayamıyorum.
Ben en azından bir bomba buldum. Bombe.
Ben şu anda hiç oynayamıyorum.
Ben bunu buldum, bombe. En azından.
Kanka seninki rahat da benimkiye bak.
Oğlum benimki 160. Benimki kötü mü ya?
960.
Ben sevmedim seninkini. Arkadaşlar neyse.
Arkadaşlar
Arkadaşlar en azından benim elimde bomba var, merak etmeyin. Ben
tam pingim düzeldi, 300'ünde.
iki tane benim valla benim 160 160 ay 232'ye indi. Ada güzel bir şey mi?
Benim 400'ünde, seninki iyi.
232.
Benimki 400'e çıktı. Hayır 160'a çıktı.
228 oldu. 228 oldu. 128 oldu. Ayaz oluyor lan.
Ya bu galiba internet ya da ping, anlamıyorum.
Ada bu internet ya. Pingle ilgili değil bu. Tabletimde çok oyun var diye. Ay kanka galiba oradalar.
Dengeli şah.
Kanka dörtler de geliyor arabayla. Basacaklar ha. Patlatırım neyse ben onları. Ha durdular. Kanka adamlar var ha orada.
Burada bir tane bot sıktı ya. O nerede, onu alayım da.
Ateş sesleri geliyor.
Kanka bir tane bot sıktı. Gel benim yanıma, beni korusun.
Bot değil oğlum. Bak ben buldum bunu. Aa bot değilmiş. Sen kimsin?
Onun silahı yok kanka, bir tane UMP'li birisi sıktı.
Aa varmış lan. Tabancası. Aa yok var. Arkadaşlar falan.
Ama ben de bir tane MGL7 falan buldum. Kanka da o yere doğru gel.
Bırak onları.
Arkadaşlar bir dakika. Bak şuralardan silah çıkıyor arkadaşlar. Aa bir vurdu.
Kanka gel hemencik kanka, ben gidiyorum.
Aga bir dakika bekle lan, sen silah milah almışsın.
Kanka bir tane bunu buldum.
Ben bir deagle buldum, bir de bomba buldum.
Aha kanka arabayla birisi gelmiş.
Tamam. İşimiz bitti. Geç.
Kanka ben yavaştan yaklaşıyorum, sen de arkamda dur.
Tamam.
Gel. Kanka şu anda o büyük evlerde, büyük yerlerde.
Oğlum korkma. Kanka ben senden uzağım ama.
Yok kanka hemen koşarak git. Hızlı koştan gel.
Vallahi yetişemem aga. Hadi bakalım. Azat görüyor musun birisini? Kanka araba spam.
Hayır kanka spam değil.
Ha onun içine sokma.
Spam olsa çünkü biz geri geri oluruz yani.
Kanka.
Oha benim. Bana 900 ping girdi, ben anlamadım ne olduğunu.
Kanka ben çok hareket ediyorum. Kanka korkma, ben senin şeyini de alırım ama yine de olur. Tamam. Silah var mıydı?
Vardı bir tane.
Ne vardı?
Ama çok güçlü değil. Bir tane.
Dur dörtler geldi ona en azından desteği. Ha neredeler ki? Oo. Daha dörtler neredeler?
Kanka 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 çıkarak hemen koş. Benim lootuma adamlar benim.
Aa bak gördüm onu. Oğlum dürbünüm olaydı seni indirirdim buradan. Aa bir tane de.
Kanka hiç kaçma kanka, sen beni kurtarmaya git.
Oğlum göremiyorsun ki ben.
Kanka boş ver boş ver.
Aga bir sıkayım belki indiririm onları yani. Avantajlı olsun.
Kanka da benim de yani şeyim azalacak birazdan.
Aga tamam.
Seni de öldürürlerse çok kötü olur.
Gidiyorum da oğlum görecekler bence beni.
Dur kanka git böyle benim lootuma bakan var mı diye bir bak. Kanka varsa hemen Deagle'ı indir.
Suya atmadılar beni.
Kanka kaç hemen oradan. Kanka hemen silah çek öteki. Pomp kanka roketli kanka şeyleri seç.
Aa şurada var da.
Kanka hemen beni kurtar.
Nasıl kurtaramazsın? Oğlum görmeden.
Kanka kurtar.
Ay adamı da bayılttım, onu da bayılttım.
Allah. Lan keş. Dur.
Senin şeyini aldım dur. Belki seni kurtarırlar pusuya atarlar.
Yok kanka ya, bu dörtler burada hayatta gelmez ya.
Hadi onu da bayılttım en azından oğlum ben. Seni kurtarırlar.
Kanka çık, bu videoda olmadı ya.
Seni kurtarırlar.
Yok kanka nasıl kurtaracaklar hiç baksana.
Ay bunlar bizim doğduğumuz yere gitmiş arkadaşlar. Çıkalım. Hemen başka bir yere girelim. Arkadaşlar şimdi başka bir yere giriyoruz.
Kanka zaten video çok oldu ya.